Arkadaşlar şöyle bir sorumuz daha var. Bakalım soruyu okuyunca ilişki kurabilecek misiniz? Dün yaptığım matematik denemesinde arkadaşlar aynısı vardı. Hatta çözümlerin içinde bunu da göreceksiniz. Emre ve Elif'i görüyorsunuz arkadaşlar. Boylarımız beş x artı ona, dört x artı otuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Emre kardeşinden daha uzun. beş x artı on, dört x artı otuz. Araya arkadaşlar büyüktürü koymanız yeterli. Ne istiyor bizden? Zaten diyor Emre Elif'ten daha uzun. Elif'in boyu santim cinsinden en az hangi doğal sayı değeriyle ifade edilir? Arkadaşlar dört x aldım, x kaldı. Onu karşıya postaladım, yirmi kaldı. Şimdi bizim arkadaşlar x değerimiz yirmiden fazla bir sayı. Ne demiştim? yirmi virgül beş de olur. yirmi bir de olur. yirmi bir virgül beş de olur arkadaşlar. Peki neden yirmi buçuğu alıyorum? Çünkü benden e, boyunun uzunluğu doğal sayı olsun istiyor. X'in doğal sayı olma zorunluluğu yok arkadaşlar. Elif'in boyu neydi? dört x artı otuz. dört ile arkadaşlar yirmi virgül beş çarpıyorum. E, seksen iki yapar. seksen iki arkadaşlar otuzu ekliyorum. yüz on iki arkadaşlar bulunmuş olur. Cevapta arkadaşımız yüz on bir işaretlemiş ama bir hata yaptıysam bakayım arkadaşlar. seksen iki yapar. Kaç ekliyoruz dedik? otuz ekliyoruz arkadaşlar. otuz eklediğimiz için cevabımız yüz on iki oluyor. Ama burada arkadaşlar minik bir detayımız var. Tabii cevabımız yüz on bir olacak. Bunu hemen siliyorum. Ben de bir şey kaçırdım. O da şu. yirmi virgül yirmi beş alacaksınız arkadaşlar. Çünkü bunu dört ile çarptığınızda buranın değeri seksen bir olacak. Dolayısıyla otuz ile topladığınızda yüz on bir olacak arkadaşlar. Neyse, en azından doğruyu tekrar göstermiş olduk.